Bu videoda Helicobacter pylori hakkında konuşacağız. Bu mikrop birçok sindirim problemine neden olmaktadır. Genellikle belirti göstermez ve aktif hale gelene kadar herhangi bir semptomunuz olmaz. İnsanların %50'sinden fazlasında bu mikrop bulunur. Ancak bu mikrop herkeste rahatsızlığa neden olmaz. Bu mikrobun etkileri oldukça kötüdür. Çünkü hayatta kalmak için midenizde ve bağırsaklarınızda delikler açar. Çünkü asidik ortamlarda yaşamakta zorlanır. Aslında 1-3 arasındaki pH değerine sahip bir ortamda hayatta kalamaz. Bu yüzden midenizi asidik tutmanız gerçekten önemlidir. Bu mikrop mukoza zarınıza gömülerek asidik olmayan bir ortamda yaşar. Sonra mide asidini etkisiz hale getirmek için küçük bir numara yapar. Aslında mide asitlerini azaltır. Ne yazık ki böylelikle yaşayabilir ve hayatta kalabilir. Gerçekten oldukça zararlıdır. Belirtilerinden bahsedecek olursak, bu durumda beyin bulanıklığı, yorgunluk, gastrit, seröz karın ağrısı, nörotransmitterlerde azalma. Neden mi? Çünkü proteinleri sindiremezsiniz. Eğer mide asidiniz yoksa, nörotransmitterlerin yapıldığı amino asitleri üretebilmek için proteinleri düzgün bir şekilde parçalayamazsınız. Daha sonra minerallerin, özellikle de demir karışımının emilimini azaltır. Mineralleri emebilmek için güçlü mide asidine ihtiyaç duyduğunuzdan anemik hale gelirsiniz. Potasyum, magnezyum, demir ve kalsiyum eksikliğiniz olur. Yani çeşitli mineral eksiklikleri oluşur. Tabii ki şişkinlik de oluşur. Bu rahatsızlık oluştuğunda bağırsaklarınızda ya da midenizde bu mikroplar yüzünden oluşan bir delik varsa neler olacağını düşünün. Sızdıran bağırsak şikayetiniz olabilir. Yemek yediğinizde bu küçük proteinler bu deliklere girer ve alerjiye neden olurlar. Aniden aslında alerjiniz olmayan bir şeye karşı bir alerjiniz olur. Bu da çok fazla kaşıntı, histamin ve alerji ile ilgili başka bir sorundur. Bu hastalığa yakalanırsanız pek çok sorun yaşarsınız. Bu da ruh halinizi etkiler. Çünkü birçok şeyi etkileyebilen ve diğer birçok semptomu taklit edebilen nörotransmitterler sizi yanlış bir şeye yönlendirebilir. Sizin yerinizde olsam ben de anlatacağım şeyi yapardım. Bunun tedavisi için ilaç olarak çok güçlü birkaç antibiyotik ve protein inhibitörü öneriyorlar. UPS bir proton inhibitörüdür ve asit önleyici etki gösterir. Sorun şu ki sıklıkla buna karşı direnç kazanabilirsiniz. Dolayısıyla bir tur daha bu ilacı almanız gerekecek veya başka ilaçları denemek zorunda kalabilirsiniz. Bu yüzden size vücudunuzun bunu daha doğal bir şekilde yapmasına yardımcı olup olamayacağını görmek için doktorunuzla birlikte çalışmanız için bazı çözümler sunacağım. Bu doğal ilaçlar Helicobacter pylori'ye karşı etkilidir. Bu mikroorganizmaların engellenmesine yardımcı olur. Bunlardan birincisi laktik asit bakterileridir. Yani lahana turşusu, fermente sebzeler gibi tüm fermente gıdalar ve kombuça çayı.
Bu çok önemlidir. Ayrıca brokoli filizlerinde, brokolinin kendisinde ve diğer turpgillerden sebzelerde bulunan doğal bir bileşik olan sülforafan vardır. Bu mikrobun önlenmesini sağlayacaktır. Sonra damla sakız. Damla sakızı, Yunanistan'ın sahillerindeki bir adada bulunan bir ağaçtan elde edilen bir tür reçinedir. Bunu takviye olarak alabilirsiniz ama aynı zamanda H. pylori'ye karşı da oldukça etkilidir. Sonra bu mikrobu öldürme eğiliminde olan çok özel bir mikrop olmayan Lactobacillus gastriniz vardır. Onu takviye olarak almayı deneyebilirsiniz. Aslında tüm bunları aşağıya açıklamaya ekleyeceğim. Bunları kontrol edebilirsiniz. Sarımsak, soğan, sonra turp. Bunlar bu mikrobu öldürecektir. Ben turpu pek sevmem. Bunu yemeniz gerektiğinde siz de benim gibi gerekli miktarı tablet şeklinde konsantre olarak alabilirsiniz. Tabii ki düşük dozda başlayıp artırabilirsiniz. Bu doğal şeyleri denemenin size çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. İzlediğiniz ve aşağıya yorumlarınızı bıraktığınız için teşekkür ederiz. Merhaba, videolarımı beğenirseniz aşağıdaki abone ol düğmesine basın. Böylece sizi gelecekteki etkinliklerden haberdar edebilirim. Çok teşekkürler.